Hepiniz hoş geldiniz. Geleceğimiz çocuklar için çalışan, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen Atatürk'ün izinden giden Mutlu Mezitli'nin mimarı Başkanımız Sayın Neşet Tarhan'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet etmek istiyorum.
Hoş geldiniz. İsterdim ki böylesine bir etkinlikte bir arada olmayalım. Umarım inşallah gelecekte bu tür etkinliklerin olmayacağı bir Türkiye diliyorum. Kimsenin böyle şeylere gereksinmesi olmaz diye umut ediyoruz. Arzumuz bu. Böylesine bir Türkiye olsun diyoruz. Emeklilerimiz için de yine 29 Ekim 100. Yıl dolayısıyla onlara da bir destek vermek istiyoruz farklı şekilde. Onun da hazırlığını yapıyoruz. Çünkü toplumda şu anda en büyük sıkıntısı olan kesim emekli arkadaşlar ve de çocuk okutanlar, üniversite dahil. Üniversiteyi kazananlara, Mezitli'de oturan herkese 10 yıldır olduğu gibi bu yılda üniversiteyi, 4 yıllık üniversiteyi kazanan öğrencilerimize her birine 5500 lira yardım yapıyoruz. Elimizden geldiğince bu tür hizmetlerimize devam edeceğiz. Zaten 5 yıl önce göreve tekrar devam ederken birinci 5 yılda kadınlarımızı ön plana çıkaracağız demiştik. Ve hakikaten artık Mezitli'nin kadınlarını hem Mersin biliyor hem Türkiye biliyor. Mezitli'nin kadınları gerçekten farklıdır her yönüyle. Ben onları kutluyorum. İkinci 5 yılda ne yapalım dedik? Bu sefer çocukları ön plana alalım dedik. Çocuklarımızı mutlu edelim dedik. Çocukları mutlu etmek için ne gerekiyorsa onu yapalım dedik. Devam ediyoruz bu tür çalışmalara. Bu masalardan arkada görülüyor hangi mahalle olduğu. Hangi mahalledenseniz o mahalleye gideceksiniz, o masaya. Oradan bu taraftan sıradan gireceksiniz. Aldıktan sonra da soldaki kapıdan çıkış yapacaksınız. Kimse acele etmesin, izdiham olmasın lütfen. Acele etmeyin. Çok kısa sürede bütün arkadaşlara yardımcı olacağız. 5000 öğrenciye yardım hedefledik. Cuma günü de yardım yaptık bir grubuna belediye binasında. Bugün yapıyoruz. Toplam 5000 ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisine kırtasiye yardımı ve çanta yardımı yapmış olacağız. En önemli hedeflerimizden birisi yaptığımız her işte siyasi parti ayrımı yapmamak. Burada hiçbirinizi tanımıyorum.
Hiç kimsenin siyasi parti olarak hangi partiden bilmiyorum. Hiçbir partinin bu organizasyonla ilgisi yok. Burada da kimse yok zaten. Örgütlerden, partilerden. Bu partiler üstü bir şey çünkü. Buna özen gösteriyoruz. Bundan sonra da inşallah devam ederse sizlerin desteğiyle yine aynı ilkelerle devam edilecektir bu belediye hizmeti. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz. Çok teşekkür ederiz. Çocuklarımızın başarılı olmasını ben diliyorum yeni öğretim yılında. Onlara başarı diliyorum. Tabii ki başarıdan önce sağlık diliyorum. Önce çocuklarımızın sağlıklı olması önemli. Geçen dönem yapmıştık bazı okullarda kahvaltılık vermiştik öğrencilerimize. Yine bu dönemde öyle talepler gelirse bazı okullarımıza kahvaltılık vermek istiyoruz. Çünkü çocuklarımızın hepsi kahvaltısını yapmış olarak derse başlasın istiyoruz. Aç karnına hiçbir çocuğumuz derste sırada oturmasın istiyoruz. Bunlar bizim için çok önemli konular. Çocuklarımıza ben tekrar sağlık ve başarı diliyorum. Sizlerin de geleceklerinizin daha aydınlık, çocuklarınızın geleceğinden kaygı duymayacağınız bir Türkiye olmasını diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Bu arada buranın ulaşımı biraz ters biliyorsunuz. Kültür Merkezi'nin önünde servis araçlarımız var. Eski belediye binasına kadar isteyenler o otobüslerle gidebilecek. Oradan da herkes evlerine gidebilecek. Bütün çocuklarımız adına Deniz'e teslim ediyorum. İçerisinde bütün malzemeler, bütün herkese de bu şekilde çantalarını da ilkokul öğrencilerimize veriyoruz. Hayırlı olsun.